Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam bacım, buyur.
Abi ben köyden geldim mi? İş var mı?
Eleman lazım değil de ne iş yaparsın sen?
Ne iş varsa yaparım.
Aklında bulunsun bakalım. Aklımda bulunsun da nereden geldin sen? Memleket neresi?
Tokatlıyım abi. Tokat'tan geldim.
Demek Tokat'tan geldin ha. Ama yalnız dikkat et, İstanbul'a gelmişsin de İstanbul adamı bozar. Bak masum köylüsün böyle, dikkat et.
Yok be abi. Hadi hayırlı işler. Abim selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Ben geçen haftam gelmiş. Beni hatırladın mı?
Geçen hafta gelmiştin. Ha hatırladım. Tokat'tan gelmiştin, köyden gelmiştin de başörtüyü çıkarmışsın, tanıyamadım.
İstanbul'a ayak uydurmak lazım.
Uydur, uydur da fazla bozulma.
Yok be abi.
İyi hadi bakalım, ne lazım sana?
Üç ay sonra iPhone alacağım. iPhone kaç para?
iPhone'lar değişiyor fiyatları. Sen üç ay sonra gel, yardımcı olurum.
Tamam abi, hadi hayırlı işler. Merhaba.
Merhaba abo.
Sen beni hatırladın mı?
Hatırladım hatırladım. Kız ne olmuş sana böyle açılmış saçılmışsın, ağzına sakız cak cak.
İstanbul ayak durmak lazım.
Uydur uydur bakalım. Ne lazım sana?
İki ay sonra son model iPhone alacağım. Ayarla bana.
İyi ayarlayayım. üç ayda iki aya düştü bakalım.
Hadi şekerim, görüşürüz. Merhaba şekerim.
Oho! Şekerime bak. Sana ne olmuş kız böyle?
Şşt, yakışıklı. Bir ay sonra iPhone alacağım. Ayarla bana.
Ayarlayayım yavrum. Yalnız var ya, İstanbul'a geleli bir ay oldu olmadı, bayağı değiştin he.
Ay sen de yok be canım. Hadi bir ay sonra görüşürüz. Ay merhaba kız, ne haber?
Abo, ne olmuş kız sana şekerim, bu ne hal?
İstanbul bu canım, adamı yutar.
Belli belli seni yutmuş da boğulma sakın he.
<laughs> Şakacı. Bir hafta sonra son model iPhone alacağım. Ayarla.
Bir hafta sonra. Olur ayarlayayım. Bakalım etek ne zaman çıkacak?
O kadar da değil, Allah Allah. Hadi bir hafta sonra görüşürüz. Canım, gecelik beş bin, saatlik bin T L.
Buyurun.
Bir dakika, müşteriyle konuşuyorum. Hı hı.
Davar mı satıyorsun?
Tamam canım, görüşürüz. iPhone on beş ne zaman çıkıyor?
Maşallah maşallah, İstanbul seni iyice bozdu ha, parayı da buldun.
He, alın teri.
Vallahi alın teri mi yoksa başka bir ter mi bilmiyorum.
Karıştırma orası şekerim. Hafta sonra geleceğim yeni iPhone için. Alo. Gecelik on bin.
Gecelik on bin mi? Allah Allah. Tosun mu satıyorsun lan?
Abi hakkın helal et.
Niye, ne oldu?
Ben köye dönüyorum.
Ya ben sana dedim değil mi? İstanbul adamı yutar yutar.
Hakikaten ne diyormuş? İstanbul bozdu bizi.
İstanbul adamı bozmaz. Senin zaten zihniyetinde bozukluk varmış.